Şu gün yaşadığımız dünya meşhur filozof Antonio Gramsci'nin İkinci Dünya Savaşı'nın hemen öncesinde tariflediği bir duruma çok benziyor. Maalesef öyle. Eski dünya ölüyor ve yeni dünya doğmak için çabalıyor. Şimdi canavarların zamanı. Bunu söylediğinde, tabii Hapishane Notları adlı bir eserinden bu. 1930'lar. 40'ta bütün dünya birbirine giriyor. Modern dünya o dönemin tabirleriyle milyonlarca insan ölüyor. Hatta bugün hepimizin kınadığı, lanetlediği soykırımlar gerçekleşiyor. Hatta bu soykırıma varlığını borçlu olanlar bugün bunun çok daha alçakçasını gerçekleştirmeye tenezzül ediyorlar. Tenezzül ettikleri gibi bunu ifşa ettiğinizde, gösterdiğinizde sizi aynı suçla suçluyorlar. Bebekleri, çocukları ayrım gözetmeden öldürüyorlar, katlediyorlar ve bunu bir hakmış gibi ve hatta dini gerekçelerle yeri geldiğinde meşrulaştırmaya çalışıyorlar. Bebekleri öldürmeyi emreden bir din olabilir mi? Ama bunu bile meşru göstermeye çalışan bir gayret olduğunu görüyoruz. İşte dünya maalesef bu ahvalde, tam da canavarların zamanı olan bir halde. Çünkü eski dünya ölüyor, yenisi de doğmaya zorlanıyor. Ama muhakkak doğması gerekecek. Çünkü insanlık çok büyük bir buhrana doğru sürükleniyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra inşa edilen, dünya düzenini tesis eden tüm kuralların ihlal edildiğini görüyoruz. Tüm müesseselerin hukukun, uluslararası hukukun, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin, Cenevre Konvansiyonu'nun, fikir ve ifade hürriyeti dahil olmak üzere hepsinin teker teker ihlal edildiğini görüyoruz. Yani dünya düzeninin kurucuları tarafından çivisi çıkartılıyor adeta. Bütün bunların yanında inşa edilmesi gereken bir dünya var. Bunu hep birlikte tüm insanlık için bizler inşa edeceğiz. Başka da çıkış yolu yok gibi gözüküyor.